Oluyor, maneviyattan şey yapıyor, namaz kılamıyoruz, kem kim yapıyoruz, derslere gidemiyoruz. Kardeşim periz yap. Günahlara periz yap. Zerrelerden yıldızlara kadar her şeyin harekatına, nizamat aleme ve mesali hayata ve metalibi hikmete muvafık bir tarzda hareket etmeleri ve şuurkârane vaziyetleri gibi. Allah Allah! Şu zerrelerin yıldızlara kadar her şeyin hareketine, zerrelerden, topraktaki atomdan, gübredeki zerreden, yıldızların hareketine kadar nizamat aleme, yani çalıştığı sistemin ahengini bozmamak için çalışıyor. Kan mesela, değil mi? Yıldızlarda bir tanesi yörüngesinde çıksa bitti. Bir tane hücre dese ki ulan ben kafama göre gidiyorum, onun adı kanser. Bak, sistemi bozmamak için dikkat ediyorlar. Ve mesali hayata, yani hayatının devam etmesine dikkat ediyorlar. Ondan sonra metalibi hikmete, yani hareketini bir, on, beş, yüz daha ileri mertebedeki gayeye göre hareket ediyor. Mesela adama desen ki, kardeşim ne yapıyorsun burada? Fidan dikiyorum. E ne zaman bu meyve verecek? on sene sonra. Bak adam on sene hesap ediyor. Ne, ne yapıyorsun? Okul okuyorum. Niye? Mühendis olacağım. Ne kadar? on sene sonra. Bakın bir şey yaparken ona soru soruyoruz. Bunu niye yapıyorsun? Hemen hedef gösteriyor. Öyle değil mi? Bir insan bir iş yaparken sor bakalım ne yapıyorsun? Ne, mesela çivi çakıyor duvarda. Sorsan evde. Niye çakıyorsun kardeşim? Vallahi iyi ki sordun ya, hiç düşünmedim ya. Der mi? Ya pano asacağım, ya ceket asacağım, ya bir şey demeyeceğim. Aynen bunun gibi. Sen bu dünyada niye yaşıyorsun? Sebep göstermesi lazım ki yaşamaya değsin. Niye yaşıyorsun? Vallahi ne bileyim ya. Hah, bu adamın yaşama şansı yok. Bu adam her şey onu üzer. Yaşlılık üzer, hastalık üzer, ölüm üzer. Ama niye yaşıyorsun sorulduğu zaman bir gayesi olan hayatı dolu dolu ve zevkli yaşar. Bunun için yaşıyorum. Bak çivi çakmak kadar senin hayatta gayen olması lazım. Duvara niye çivi çakıyorsun? Bana ne diyor musun? İlk defa duydum vallahi. İyi ki sordun ya. Hakikaten ben bu çiviyi niye çakıyorum diyen olur mu? Böyle manyak insan olur mu? Aynı çivi gibi sen de ben de dünyaya çakıldık. Niye çakıldık?
Rıza.
Vallahi bilmiyorum ya. O zaman yaşayamazsın. Tahammül edemezsin. Gelişen hadiselere güç tak koyamazsın. Mesela adam bir tanesi vardı. Hep derslerde örnek veriyorum. Şurası tövbe estağfurullah, bir arkası şurası kaşınmış. Çıban çıkmış. Ondan sonra kale almamış. Biraz da ondan her taraf sarmış ağrı. Bir gidiyor doktora, baktı korteks bitmiş. Yani beyni işgal etmiş. Bak bu kadar basit. Peki ne yapacak bu şimdi? Teselli. O hocam neredesin ya, derse götüreyim falan. O günaydın derler, tamam mı?
Bunun, bundan sonraki din hayatı bile tat vermez. Zoraki oldu yumurta dayandıktan sonra. Daha önce olmalı ki elhamdülillah ömrümüz iyi geçti hamdolsun. Yani bu, bu hadiseden önce ömrüne baktığın zaman alan değer be, ömrüm geçti ama değdi yani hamdolsun. Ha böyle. E bize de zaten bir pasaport lazımdı. Diye veriyorsun. Yani bir tesellin oluyor. Yaşlanınca, hastalık olunca, kabir yaklaşınca elimizde bir teselli vesikası olması lazım. Teselli yoksa vallahi yaşanmaz ya. Ben psikolojilerle çok meşgul oluyorum da. İlk önce kendim, insanların psikoloji. İnsanı canlı tutan insan, unutmayın gençler, ben çoğunuz tanırsınız beni. Sitede Nur dersinde psikoloji ders yapıyor. İnsanı canlı tutan, ha vallahi bak yurt dışına ay yakında gideceğim. İnsanı canlı ve aktif tutan, aksiyon yapan, herkesi aktif yapan ümitli insan kim biliyor musunuz? Ahirete ümitli olan insan. Böyle önü karanlık, sis, püs ise bu adam pısırık olur. Buz ya, yani sis. E nasıl gideyim? Sis havada arabayı süremezsin ya gidemez, ona ne çıkar falan. Önünü gören bir tane lamba takmış adam veya gözlük. O sisi yarmış geçiyor öteki tarafa. Bu adam koşar kardeşim. Çünkü hedefini görüyor kardeşim o. Bu hedefini görüyor. Dünyada huzur mu istiyorsun sevgili kardeşim? Bak bu kadar psikolojiyle uğraştığım adam olarak söylüyorum size. Bir tek cümle. Ahiretle ve Allah ile ümidiniz varsa Allah'ın zatına yemin ederim ki kanser de ölüm de viz gelir. Vallahi böyle, tallahi böyle. Kafam baktı, ateş attı yani. Keyif veriyor. Ben de çok ölüm vakalarını geçirdim. Çok suikastlerde rastladım ya. Çok belki iki üç tane mutlaka yüzde yüz böyle götürme şeyler oldu o doksan sekiz dönemde. Ben gençler size örnek olsun diye söylüyorum. Bir şey anlatmak için değil. Fakat en zor durumdayken bile, gözüm kapalıyken bile ahirete, yani her an Azrail aleyhisselam benim peygamberimdir, meleklerin peygamberidir aleyhisselam diyorsun. Lan alacak işte. Bakayım nasıl gelecek. Vallahi o ümitli, o dolu dolu olmak, yani bir hedefin olması. Niçin bunlar başına geldi? Şunlardan dolayı. Ha ben demek bunun dostuyum. Bu zındıklar bana niye mücadele ediyor? Ben Allah tarafındayım diyor. Elhamdülillah. Vallahi sanki orası zindan, sanki ben hakimim gibi oldu. Ümitli oldun mu dolu dolu olursun. Ümit olacak. Nereden? Allah ve ahiretle ümitli olacaksın. Ve hakikaten ne yapacağız orada falan dedin mi bu dünyada da şansın yok. Ne yapacağız? Ne demek ya? Bu hayatın devamı. Namazın var mı kardeşim dolu olmak için? Var. Tamam. İnternet, televizyonlardan uzak duruyor musun kardeşim? Duruyoruz. Haftada birkaç defa derse gidiyor musun kardeşim? Kur'an'ını okuyor musun kardeşim? Tamam. Tamam kardeşim. Sana havada uçmak, su üzerinde yürünmek istenmemiş ki yapamadığından korkuyorsun.
Senden su üzerinden yürümek istendi din. Yok. Su üzerinde yürüyen cennetliktir. Öyle bir şey denmedi ki. Havada uçan demedi. Ya namazını kıl kardeşim. Namazını kıl. Kur'an'ını oku kardeşim. İnternet, televizyonlardan uzak dur kardeşim. Haftada birkaç defa derse git kardeşim. Gençler, bu sözüm size lazım en çok. Yaşlandıktan sonra geri dönseniz bir namaz kılarken beliniz tutmaz. Sure öğreneceksin veya konuşunca kafan tutmaz. Tutmaz ya, ben işim bu. Kürsülerde hitap eden insanım. Neredeyse nasip değil. Böyle bak geliyor. Hoca efendi. Buyur hacım. Ya sabah biraz evet uzun okuması lazım ve lakin tamam hacım. Kısa okuyacağım. Tamam. Biraz da bizi düşün da hoca efendi. Tutmuyor. Siboplar tutmuyor artık. Çünkü zamanda yapmamıştı abdesti. Zamanda çalışsaydı o sibop ona çalışırdı. Özür dilerim, affınıza sığınırım ama affedin beni yani. Sonra dönüş yapanların sibopları tutmuyor. İstisnalar hariç. Ya hakikaten ya kardeşim, adam gibi perizli yaşayacağız. Lan ben perizliyim, internet kafeye gelmiyorum kardeşim. Ben perizliyim, şunu yapmam lazım. Ne? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ruhumun perizi kardeşim, camiye gideyim ya. Lan ne kadar hoş ya. Ulan okumak bile hoşuma gitti ya. Allahu Ekber. Ezan ya. Namaz kadar kaliteli ve zevkli ben bir şey bilmiyorum ya. Vallahi billahi ya. Biraz riyakarlık yapayım. O kadar lezzetli ki ya. Namaz kadar lezzetli bir şey yoktur ya. Ya bir de hele secdede yani. Öyle bir keyif veriyor ki ya. Çünkü hadis-i şerifte diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, namaz ile kim ile sohbet ettiğinizi bir bilseniz huzurundan hiç çıkmak istemezdiniz. Böyle bir ruh alıştı mı var ya, bırakmak istemezsin. Bir de bir hoca güzel bir asıldı mı Rahman suresine şöyle çakıverdi mi? Ondan sonra olan dersin ki ona kesmese şunu ya. Değil mi? Keyif veriyor ya. Elhamdülillah. Şu anda sizde de keyfi yok mu? Şu dersin rahatlığı yok. Ha, bu ne demek biliyor musun? Allah huzurunu size veriyor. İşte bu, bu işte ya. Hayata sizi bağlayan, ahirete güvenli yaşatan şu andaki huzurdur. Şu huzur ya. Bunu bozmamak için sohbetlere gitmeniz lazım. İşte bu acz, acz içindeki kudret ve zaaf içindeki kuvvet ve fakr içindeki servet ve gına ve cumut ve cehil içindeki hayat ve şuur bilbedahe ve bizarure bir kadir mutlak ve bir kavi mutlak ve gani mutlak ve alimi mutlak ve hayyu kayyum. Yani biraz önce hep konuştuğumuz şeyler hangi isme dayanıyor diye onu söylüyor. Bir zatın vücubu vücuduna ve vahdetine karşı her taraftan pencereler açar.
Heyet-i mecmuası ile büyük bir mikyasta bir cadde-i nuraniyi gösterir. Yani bunlar, bu isimler kadiri mutlak. Mesela dünyayı tutması için gezegen o. Kadir olması lazım. Kudret sahibi olması lazım. Ondan sonra bu Esenler değil mi? Esenler'de ne kadar ot var? Bilmiyoruz. Ama şu kesin. Bunu yapan zengindir. Allah bir ot. Ya ot arkadaş, bu ot dediğin deme. O yaprak koparttın deme. Koparttığın anda yapıştır hadi bir daha. Abi Japon'la yapıştırırız lan. Öldü işte. Japon'la yapıştırsan ne olur? O öldü o. O, o değil o. Allah hakikaten gani mutlak ya. Hakikaten zengin. Cömert. Bak saçların adedine bak ya. Tek tek koymuş ha. Bir, bir şey e, Maocu sordu. Tamam anladık ama hocam dedi ya. Allah bu tek tek saçlarla nasıl uğraştı dedi ya. Nasıl uğraştı biliyor musun dedim. Ya o hem saçı dedi hem otu. Ya Allah tek tek otları nasıl yaptı dedi yani böyle nasıl. Anladık dedi. Allah'a oraya kadar geldi. Ama Allah bunu tek tek nasıl uğraşıyor dedi. Nasıl uğraşıyor biliyor musun? Ne nasıl uğraşıyor? Güneş dedim nasıl bu otları tek tek uğraşıyorsa Allah da böyle uğraşıyor. Ha, bak güneş hiç kimseyle uğraşmıyor. Nur ve nurani oldukları için uğraşma yoktur. Güneş her yerdedir, hiçbir yerde değil. Nihayetsiz işleri tek iş gibi yapıyor. Güneş büyütmüyor mu otları? Tek tek uğraşıyor mu? Siz gördünüz mü güneşe bu Esenler Bahçe şeyinde, parkında güneş inmiş tek tek çekişle şey yapıyor. Makasla kesiyor, civat alıyor toprağa. Böyle bir şey gördünüz mü? Nasıl yapıyor? Ha, nasıl yapıyorsa güneş bu otları nasıl büyütüyorsa Allah öyle büyütüyor. Çünkü o güneşi büyüttüren o. Anladınız mı? Otları Allah nasıl büyütüyor? Güneş nasıl büyütüyorsa Allah öyle büyütüyor. Çünkü güneş büyütmüyor, Allah büyütüyor da ondan. Heyet-i mecmuası ile büyük bir mikyasta bir cadde-i nuraniyi gösterir. İşte ey tabiat bataklığına düşen gafil! Eğer tabiatı bırakıp kudret-i ilahiyi tanımazsan her bir şeye, hatta her bir zerreye hadsiz bir kuvvet ve kudret ve nihayetsiz bir hikmet ve maharet, meharet, belki ekseri şey görecek, bilecek, idare edecek bir iktidar her şeyde bulunduğunu kabul etmek lazım gelir. Yani her şey her şeyle alakadar. Ders bitti. Mesela bir derste şöyle başlamıştık. Bir şeyi yapmak için her şeyi yapmaya bağlı. Örnek vermiştik. Bir gözü yapabilmek için güneşi bilmek lazım. Başka çiçekleri, mevcudatı bilmek lazım. Ona göre çalışıyor. Vücudu bilmek lazım. Bütün gıdaları bilmek lazım ki gözü yapabilirsiniz. Mümkün değil. Mesela dişi yapan gıdayı bilmesi lazım. Buradan geçeceklerini bilecek. Bak ön dişler kesiyor. Arka taraf öğütüyor. Yani bunu bilmeyen bunu nasıl yapar? Yanlışlıkla gider o arka dişleri, azı dişleri buraya getirir. E nasıl keseceksin kardeşim? Ön dişler öğütmek için değil, ezmek için değil, kesmek için. Bak bilerek yapılmış. E yemek yiyorsun. E bu acaba yemek bo- bozuk olabilir, kokuşmuş olabilir. Burun hemen kaşıktan hemen buradan.
Eğer koltuk altına alsa burun, getireceksin kaşını, ne var ne yok, bak bakayım yeni mi? Ondan sonra diyecek ki tamam yine. Şimdi tek tek koltuk altına gider mi? Ondan gömleği açacaksın, atleti açacaksın, tamam yani. Nasıl olacak şeyin ya? E, şeyine koyacaksın mesela, gözü koysan, burana koysan, omuzuna koysan, dizine koysan, bir koysun buraya. Gözü buraya koysan, ne var ne yok lan? Deseler, ha benim gözlük bitti. Gözlük düşür gibi gözlüğün gitti. Ayda yanlışlık oldu. Nereye koymuş? En güzel, en hakim, en konura, korunaklı, en güzel dekor olacak yere koymuş gözü. Bir düşünün başka nerede olabilir? Bak yumruk bile gelse içeride kalmış. Değil mi? Bak içeride kalmış. En korunaklı, en hakim, en güzel bir dekorasyon olacak bir yere koymuş. Hakikaten acayip bir şey ya. Senden önce seni birisi düşünmüş demektir. Ve ahir davahum enilhamdülillah rabbil.